Buyurun.
Merhabalar. Haluk Bey evde miydi acaba?
Haluk Bey hasta, misafir kabul edemeyecek. Kim geldi diyeyim?
Zeliş deyin, tanır beni.
Ben kendisine iletirim geldiğinizi.
Zeliş Hanım. Hangi rüzgar attı sizi buraya? İçeri girin buyurun.
Merhabalar, ben yok hiç girmeyeyim de sizden bir şey rica edecektim ben. Sizden bir şey rica edecektim.
Estağfurullah. Sizin ricanız benim için emirdir ama içeri girin ne olur.
Gireyim madem. Yoksa böyle kapılarda daha fazla üşüteceksiniz.
Buyurun. Remziye Hanım, misafirimize bir servis açar mısınız?
Ay yok, bana hiç servis açmayın çünkü ben tokum. Size afiyet olsun, benim yüzümden aç kalmayın.
Ama Remziye Hanım'ın mutfağı meşhurdur. Buyurun.
Peki madem, teşekkürler. Eviniz bayağı büyükmüş.
Evet, büyük bir kafes. Aslında tek başına biri için biraz fazla bile.
Ya öyle değil mi? Tek başına zor tabii. Yalnızlık çok zor. Ay bu arada kıyafetimin ne olur kusuruna bakmayın. Normalde ben bu şekilde markete bile çıkmıyorum ama işte bu sabah büyük bir felaket geldi başıma. Çatı çöktü, evi sular bastı, bütün kıyafetler zaten perişan oldu.
Hay Allah, geçmiş olsun, üzüldüm. Ama siz çuval bile giyseniz yakışır size.
Çok mersi. Şimdi siz merak ediyorsunuz buraya niye geldim. Şöyle benim sizden bir ricam olacaktı Haluk Bey.
Estağfurullah. Emredin, baştan sona yenileyim gardırobunuzu.
Ne münasebet canım. Benim gardırobumu niye siz yeniliyormuşsunuz ki? Babam mısınız, kocam mısınız?
Ne bileyim siz bütün gardırobum mahvoldu deyince...
Ben buraya kıyafet dilenmeye gelmedim Haluk Bey. Ben buraya dürüst bir esnaf olarak sizden yardım rica etmeye geldim. Biz belediyeden ruhsat alamıyoruz dedim ki hani siz belki bir dost eli uzatır filan da ama sizin aklınız fikriniz başka yani.
Zeliş Hanım, <clears throat> Zeliş Hanım. Gitmeyin lütfen. Haddimi aştıysam özür dilerim. Şimdi şu ruhsat meselesi nedir? Anlatın da bir çözüm yolu bulalım.